Plesvaka'nın şeyi burada. Zırhta yapıyorlar. Şef favori. Oo. Çevapi geldi bakın. Güngör'ün köftesi gibi, bu da soğan, patates kızartması. Bakın yeşil ışık yanıyor fakat şurada trafik oluşmasın diye adam burada duruyor. Türkiye'de olsa buralar... Belgrad'da tramvaya para vermiyoruz yani, ödeme alan kimse yok. Bilet kesen yok. Evet, sorgularlarsa cezası, suçu var mı? Tramvaycı bizi bıraktı, çekti gidiyor. Bedava binince böyle oluyor demek. Tüm şehri görebiliyorsunuz. Ve bu kule Sırp askerlerinin Türklere karşı savaştığı zaman bizim aleyhimize bir yere geldik. Burası Yeni Belgrad bu taraf. Knez Mihailova ve bizim gezdiğimiz, kaldığımız yerler. Benzin fiyatları bu. bir altmış euro falan. Türkiye'den pahalı. Sırbistan'ın altından girdik, üstünden çıktık ha. Şimdi hostelden ay- ayrılıyorum. Burası böyle. Şimdi buradan çıkacağız. Bu Sırplar sağ olsun bu hostelde iyi davrandı.
Aha.
Sırplar sağ olsun hostelde iyi davrandı. Türkçe de biliyorlar. Vallahi hepsi çatır çatır konuşuyor. Böyle ortam var. İşte burası. Çıkıyoruz. Son bir manzarayı da göstereyim. Böyle yemek yapabiliyorsun. Burası cadde böyle buradan boy, boydan boya. Hostel güzeldi, beğendik. İyi davrandılar. Acayip de Türkçe bilip konuşabiliyorlar bu arada yani. Yani anlamadım. <laughs> Biz de Sırpça konuşuyoruz zaten. Şimdi biz otogara gidip otobüs bileti alacağız. Oradan buraya gelip akşam oyalanıp işte oraları gezip oradan da Podgorica, hadi bakalım. Bugün bir de Belgrad'ın diğer karşı tarafını gezeceğiz. Birkaç tane gezilecek yer var. Bir de akşam çevapi patlatırsam bu iş tamam, burası bitiyor vallahi benim için. Şimdi burada oturdum. Kahve içiyorum. Manzara da bu. Bu arada Sırplar çok Türk kahvesi içiyor. Seviyor da çünkü biz çalıştığımız yerde geliyorlardı Sırplar. Türk kahvesi soruyorlar. Meşhur buralarda. Millet seviyor içmeyi. He's the boss. I am making YouTube video. They will come the customers for you.
Oh yes, customers is coming. It's very good.
<laughs> What was your name?
Look, we have customers like this. They stay here for like two, three months, my friend. The whole visa, through the whole visa, my friend.
You're gonna three months. Oh. What was your name?
My name is Vuk, my friend.
Luke.
Yani Kurte.
Find the Luke, guys.
Burası böyle. Şimdi şimdi ya bu gölgeye geçtik, burası buz. Karşısı güneş, orası sıcacık. <laughs> Tramvaya gidiyoruz. Oradan otogardan bilet alacağız. Oradan sonra karşı tarafta gezeceğimiz birkaç yer var. Oraya gidiyoruz. İşte burada şu habitat. Şuradaki yer kalacağımız ama kalamadığımız hostel. Biz de şu diğer tarafta kaldık, arkada. Şuradan bir tramvaya gidelim. Abi pazar günü bir tane bile yani exchange office bulamadık. Her yer kapalı. Böyle bir şey olabilir mi? Allah için. Pazar günü millet para yiyecek olsa nereden bozduracak? Ta tramvaydayız. Buradan gidiyor. Bu gözlük ne ya? İşte buradan kalk. yirmi otuz dakikada buradan terminale gidebiliyoruz. Ve burada bilet sorgulayan yok. Biz de bir şey yapmadık. Yani beleşe kullanılıyor gibi bir şey, baksana. Bizim bulunduğumuz alan şu an eski Belgrad. Otobüs terminali karşı yakada. O da yeni Belgrad oluyormuş orası. Belgrad'daki en iyi ulaşım aracı tramvay abi. Araba, otobüs geç. Rahat. Yollar açık. Kendi yolu var. Farklı. Yani relax oluyor yani. Güzel. Belgrad'da tramvaya para vermiyoruz. Yani ödeme alan kimse yok. Burası cidden böyle güvenli olduğunu gösteriyor aynı zamanda. Hiçbir gişe şeyi yok, turnike yok, para alan, bilet kesen yok. Evet, sorgularlarsa cezası, suçu var mı bilmiyorum. Avustralya'da turnikeler yok ama bedava bindiğiniz anlaşılırsa para cezası kesiyorlar. Sanırsam İsviçre'de falan da olabilir bu aynı kural. Tüm gün böyle beleşe gezsek şehir turu yapmış oluruz yani. İşte geldik. Tramvay burada. Otogar burada. Buradan geçeceğiz. Arkada halkla birlikte. Buradan bileti aldık. Akşam on bire dokuz saat sürüyormuş buradan Podgorica. Güzel bir saat. dört bin yüz dinar. Ne kadar ediyor? otuz altı euro falan mı?
otuz beş.
otuz beş mi?
Ya aynen kanka, bu kadar para kaldı lan, ne yapacağız bugün? on euro yakın kaldı değil mi?
Yemek yersin.
Çok değil mi? Böyle çeviriyor mu tekini de?
Ya yok, kalırsa en son buradan şey yapan ne, ne olacak? dört bin yüz otuz dinar neydi? otuz beş euro falan. on birde bineceğiz gece. dokuz saat sürüyor. sekizde Podgorica'dayız.
Hı?
İnşallah sekizde Podgorica'dayız.
Sabah sekiz.
Şimdi otobüs bulduk. Gardoş Kulesi'nin o tarafa doğru gidiyoruz ya. Güzel de manzara varmış orada. Evet, arkam böyle. Bu arada otobüslere beleş biniyoruz. Rica ediyoruz. Bir şey oluyor. Kartımız yok çünkü. Pek bir sorun çıkartmıyorlar da siz alışkanlık etmeyin. Zaten iki defa kullandım.
Sledeće
Sırp bayan arkadaş bize yardımcı oldu. Otobüs durağına kadar binmemizi sağladı. O şoförle konuştu. Öyle yardımcı oldu yani. Yoksa sıkıntı, bize yol gösterdi, anlattı.
Stajalište.
Buradan.
Palata Srbija.
Aha biz burada indik. Burası Yeni Belgrad abi. Gardoş Kulesi'ne gideceğiz. Önemli bir yer. Türkler ve Sırplar açısından biraz tarih anlatabilirim. on yaşındaki çocuktan adres tarifi aldık. Yani ama on yaşındaki çocuk bize yardım etti. Yani böyle, Türkiye'de böyle bir şey olsa yardımcı olurlar mı bilmiyorum. Şimdi bu Gardoş denilen yere gidiyoruz. Burası Yeni Belgrad. O asıl merkez Belgrad orası. Pek gelişmemiş ama yine de güzel şehir şeyi tasarım olarak. Evet. Lukoil burada da var Lukoil. Benzin fiyatları bu. Ne kadar? iki yüz dinar. Oo, bir altmış euro falan. Türkiye'den pahalı biraz. Şuradan şu karşıya gideceğiz. Burada yazıyor Gardoş burada. Bakalım. Burasının Türk askerleri ve Sırp askerleriyle arasında olan bir hikayesi var. Onu da bahsedeceğim size. Şu bir çıkıp görelim. Gardoş, Gardos. Bunlar Gardoş diyor. Güzel bir kule. Biraz da Galata Kulesi'ni anımsatıyor gibi. Çıkılıyor mu üstüne, ücretli mi bilmiyorum. Onu da göreceğiz şimdi. Bakın burada Sırpça yazılar var. Burada böyle yukarı çıkılıyor. Şu an o taraftan geldik. Çıkalım. Yürümekten, çanta taşımaktan yoruldum yani, yeter. Görüldüğü gibi Zemun Center. Buranın bura Gardoş Tower bu tarafta. Buradan aşağıdan geldik. Güzel doğal bir yer. Mezarlık mı?
Burada mezarlıklar var. Mezarlık dolaşmaya geldik Belgrad'da. Oho, sosis köpek. Evet. Gardoş Kulesi'ne geldik. Çıkmak ücretsiz galiba burası. Buradan giriş var, evet, şuradan. Burası. İşte Gardoş'tayız. Size hemen buranın tarihini de anlatayım. Türklere karşı savaşan Sırp askerlerinin gözetlenmesi için yapılan bir kule. Yani aynı Galata Kulesi, Kulesi'ne benzetebilirsiniz. Orada da savaşta gözetlenmek için yapılan bir şey. Ee, buradan tüm şehri, manzarasını, nehiri, tüm şehri görebiliyorsunuz. bin sekiz yüz doksan altı yılında yapılmış ve bu kule Sırp askerlerinin Türklere karşı savaştığı zaman Sırp askerlerinin gözetlenmesi için yapılan bir kule. Aslına bakarsak bizim aleyhimize bir yere geldik. Ama tarih tarihtir. Burası işte. Buradan çıkıyoruz. Giriş yüz elli iki yüz dinar. Burası böyle ücretli bu da. Hemen gelecek olursak altmış lira buranın girişi. Burası böyle çıkıyorsunuz. Ve aynı benzer manzarayı tüm şehri, Belgrad'ın hepsini buradan görebiliriz. Okay. Bakın burası böyle yeşilliklere bürünmüş. İşte aynı manzara, buradaki aynı manzara. Burayı da görüyor. Ve şurada belki görebilir misiniz? Türk bayrağı var. Burada. Böyle. Burası böyle. Kule böyle. Türk askerlerine karşı açılan savaşta Sırp askerlerini gözetlemek için yapılan bir kule ve arkamda bu şehrin geniş manzarasını görebilirsiniz. Böyle. Kulemiz de burada. Ardından tüm şehir. Yani bu manzara aynısı bura. altmış lira verip ucuz çıkabilirseniz çıkabilirsiniz. Benim dinarım kalmadı. Bir yemek yiyecek kadar dinarım var. Şimdi beş euro bozdurursam çok dinarım olacak. Aynı manzara. Yeşillikleri bürünmüş. Millet burada takılıyor. Hatta şöyle çıksak.
Ah. İşte burası. Burası arkamda bulunan Gardoş Kulesi. Evet gördüm. Burası Yeni Belgrad bu taraf. Knez Mihailova ve bizim gezdiğimiz, kaldığımız yerler eski Belgrad. Buralar pek gelişmemiş ama kendine göre bir güzelliği var. Tarihi var. Tüm Belgrad'a buradan hakim olabiliyorsunuz. Savaşan askerleri yine aynı şekilde gözetlemek için yapılan bir şey. Bu aşağıda da eski yapım evler var. Şurası da nehir. Bakın. Böyle. Burada bak böyle bir pub var. Hemen şu kule burada. Manzara burada böyle. Böyle burayı izleyebiliyorsunuz. Şu aşağıdaki evler var. Ve takılıyor, içiyor. Ortam var yine burada da. Herkes içmeyi, eğlenmeyi seviyor. Buradan şu aşağı gidiyoruz. Bakalım ne var. Allah'ım burası ne? Yanlış yere <laughs> Aha kaldım burada. Gel ya, diğer taraftan git. Evet, buradan daha iyi. Buranın yerleşim yerine inelim bakalım. Şuralar nasıl? Vallahi buradan bir yuvarlanırsak gideriz. Tak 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 tak. Bir yerlere gidiyoruz ama nereye gittiğimizi ben de pek bilmiyorum. Gelişine işte. Harita yok, bir şey yok. Keşfede keşfede. İşte. Bir bakalım, keşfedelim. Böyle evler var burada. Buralar da aynen böyle. Sırbistan'ın altından girdik, üstünden çıktık ha. Ge- gezmediğimiz yere kalmadı vallahi. Hepsini de videoya yaptım. Beğenmeyi de abone olmayı da unutmayalım lütfen. Belgrad'ın tehlikeli ve tenha mahallelerine giriyoruz. <laughs> Buralar biraz öyle gibi gözüküyor. Neyse ki akşam vakti değil. Daha tehlikeli olabilirdi bizim için. Ya ne kadar çok spreyle yazı yazıyorsunuz kardeşim ya. Buralar böyle şuradan gideriz diye umuyorum. Yani bu kadar da yazmayın. Güzel sokakları var da yaşanır mı bilmiyorum. Bak hep evler burası. Ne? Bu papaz ilanı var. <laughs> Pencere açık.
Millet yaşıyor burada eski yerleri. Ama yeni Belgrad diye geçiyor. İşte şuradan hemen geldik. Buradan böyle çıkacağız. Otobüs de buradan bir yerden geçiyordur. Gel bu tarafta. Buradan indik zaten. Şu durakta indik. Karşıdaki durak nerede? Acaba o seksen üç yine buradan mı geçecek? Burası otobüs durağı yani. Buradan gelen seferleri bekliyoruz. iki dakika var mesela. Böyle. Şimdi gelecek buradan. İneceğiz. Hemen karşıdaki yolun burasına geldik. Evet, yine bindik. Burada kart okutabiliyorsun. <coughs> Telefondan da ödeme yapabiliyorsunuz otobüslerde. Uygulamadan sanırsam. Ve kimse bize bir şey sormadı. Burada ön kapıdan binip arka kapıdan inme zorunluluğu da yok. Arka kapıdan da otobüse binebiliyorsun. Ödeme aldın almadın kontrol eden yok. Güveniyorlar yani galiba. Biz de turist gibi gözükmüyoruz. Buradan böyle. İşte burası biraz merkezi bir yer. İşte burada geceleri giderseniz önünüzü kesip haraç alma muhabbeti var. Gece geç saatte tenhayken dolaşmayın. İşte burası leş bir yer ya. Baksana. Bura biraz tehlikeli bir alan. Gece geç saatte bulunmamak gerek. Buradan diğer yere çıkalım. Millet caddeden yürümek yerine buraları tercih ediyor ama. Beklemekten ziyade inip çıkmayı seviyorlar. Aman. Kadın düşüyor. Kadının ayakkabısı kağıt gibi bir ayakkabı düşüyordu az kalsın. Zor tuttuk. Evet. Şimdi yine caddeye gidiyoruz. Burası. Böyle. Kameraya niye baktın kardeşim? Yemek yiyeceğim bir saat iki saat sonra. Bu tarafı daha önce hiç göstermedim de. O Knez Mihaila Caddesi'nin diğer giriş tarafı burası. Yine burada yeraltı yürüyüş yolları çok kullanılıyor. Yeraltı tünelleri yürümek için. Merkezin işte diğer yüzü cadde. Biz hep buradan giriyorduk. Cumhuriyet Meydanı bu tarafta. Şimdi buradan.
Bir yerde oturalım mı?
Oturalım. O Starbucks var orada.
Nerede?
A V M'nin orada. İşte yine böyle. Şehrin her yerini on defa gösterdik. Arkadaşlar.
Çünkü doyum olmuyor, hep aynı yerler olabilir fakat güzel yani. Her anı farklı oluyor çünkü ortamı, eğlencesi. Evet, bunlar yirmi euro, on euro. Bunları alabilirsin. Euro olarak satıyor. Dayımın dövize ihtiyacı var. Yürümekten en çok keyif aldığım sokaklardan bir tanesi. İzleye izleye gidiyoruz her yeri yani. Ha, sokakta yine patlamış mısır. Her yerde satılıyor, yiyorlar. Sokakta bunu yani millet patlamış mısır yiyerek geziyor. Öyle diyebilirim. Bu dayılar aynı Türkiye'deki dayılar gibi burada böyle oturuyor. Abi tüm yaşlı emekliler dünyanın her yerine böyle parkta yolda oturuyor bakın. Burada ne var böyle? He, bilek güreşi. Bilek güreşi için katılmak isteyen varsa gelsin reis. Bayağı çalışmış. İzliyor. Burada da break dansçı var. Türkiye'de bayağıdır, yıllardır izleyemiyorum. Bir ara çok modaydı. Herkes yapıyordu. Şimdi Türkiye'de pek yapan yok, kalmadı. Evet, şimdi bu caddeye veda ediyoruz. Geri dönüyorum. O yüzden e, son yürüyüşümüz gibi. Çevapi yemeye gideceğim. Orada bakalım çevapi yiyelim, kendimize gelelim. Meşhur bir yer varmış. Dünkünün farklı bir yeri bu sefer. Şimdi yine buradan böyle şu aradan. Asıl meşhur orijinal tabii ki Bosna'da yapılıyor da. Olduğu kadar ama bu kadar yiyeceğiz. Vaktimiz yok, Bosna'ya da giderdim. İnegöl köfteye benziyormuş ve ben Bursa'da da yedim İnegöl köfteyi. İşte bu Plesvaka'nın şeyi burada. Zıfta yapıyorlar. Burası böyle. Şef favori. O Plesvaki. How can I pronounce? Plesva? Pla Pleskavica. Ha. Burası böyle. Çevapi geldi bakın. İnegöl köftesi gibi. Bu da soğan. Patates kızartması. Böyle. Asıl orijinali tabii ki Bosna'da. Güzel. Bunu soğanla birlikte yiyeceğiz. Size bir şey diyeyim mi? Benim çalıştığım otelde Meksikalılar yapıyor böyle soğan, patates, güzel bir tabakta servis. O daha güzel açıkçası. Bu da fena değil yani.
Bunlar da patates. Patates kızartması. Falan ekstra. Bitti. Ya ben böyle tarz soğan sevmiyorum. Jülyen jülyen olacak mesela. Benim oteldeki Meksikalı aşçılar öyle yapıyordu. O güzeldi. Orijinali de öyle. Yani aslında böyle de oluyor da ben diğer türlü seviyorum. Açıkçası buranın plesivakası daha güzel. Dürüst olmam gerekirse. Bu da iyi. Ne kadar tuttu? dört yüz dinar <coughs> çevapı beş tane. Diğeri normali on tanesi yedi yüz otuz dinar. Patates iki yüz elli dinar. altı yüz elli dinar tutuyor. Yani böyle. İdare eder. iki yüz lira diyebiliriz. Bakar mıyız? Dediğim gibi idare ederdi ama buranın plesivakası çok daha telaffuz edebilmiyorum. Neyse. Daha güzel. Kaymaklı dün yemiştim önceki videoda. Bu da hemen Skadarlija Caddesi'nin yukarı tarafı, orası aşağıda kalıyor. Bu geçenki yediğim işte kokoreççi gibi bir şey de bunu şey yaptım, burada yedim. Bunun karşısında da bu börekçi var. Haydi. Börekçi kapalı. Şansa bak. Bakın yeşil ışık yanıyor. Fakat şurada trafik oluşmasın diye adam burada duruyor. İşte bu bir düşüncedir. Türkiye'de olsa buralara her yere döşerler. Trafik kilitlenir, sıkışır. Kimse de bir yere gidemez. Adam oradaki trafiğin açılmasını bekliyor. Acelesi yok. Yani ilginç, çok düşünceli bir şey. Türkiye'de her yere sıkıştırıyor. Az önce gençlere börekçi sordum. Börekçi kapanınca bana pita sasirom diye buranın yerli bir şeyini söylediler. Ya gittim. Kız böyle ağır takılıyor. Tamam eyvallah. Hangisi dedim. İyi, Sırpça konuşuyor, İngilizce bilmiyor. Ya bunların İngilizce bilmeme oranı da çok yüksek. Tamam hangisi diyorum, elimle gösteriyorum. Pita sasirom, cheese diyorum. Hala bana bakıyor. Susuyor. Konuşuyor Sırpça yani. Abi elimle gösteriyorum bak. Ben de gıcık aldım. Çıktım gittim yemedim. Başka bir börekçi bulacağız. Yani hangisi diye soruyorum. Yani elimle gösteriyorum. İsmi Sırpça. Bu bu da yani. Böyle olunca yemekten lezzet alamazsın. Vallahi. iki yüz elli dinar param da kaldı. Harcamam gerek. Ne yapayım? iki euro. Durmasın bari bir şeylere. Yolda yemek için de alabilirim. Yolluk niyetine. Burası büyük bir şehir. New York'un pek gelişmemiş hali gibi. Ama yani o kadar da hızlı bir şehir değil. Yani insanlar İstanbul'daki gibi, Ankara'daki gibi pek hızlı hareket etmiyor. Değil mi? Biraz öyle. Millet daha sabırlı, daha çok ışık bekliyor. Yaya yaya bekliyorlar. Bir şey gördüm. Adam trafik olmasın diye yeşil yandı halde ışıklarda durdu. Çünkü ön taraf sıkışmış.
Yani diğer taraf gitsin, açılsın, biz sonra şey yapıp yaya yolunu kitlemeyelim diyor. Ama Türkiye'de göbek, ara yol, yaya yolu hepsi kilitleniyor dikkat edersen.
Sence sence girer mi Avrupa Birliği'ne?
Bilmiyorum.
Peki gelişim olarak Sırbistan Türkiye'den iyi mi? Türkiye'den mi iyi?
Başka tabii. Türkiye'nin başka problemleri var. Onun üstünde daha iyi. İşte burası da meydan. Buradan bir valizleri alacağız. Tekrardan geldik. Günde yüz defa buradan geçiyoruz. Başka bir şey yok gibi. Baksana. <laughs> Son doksan dinarım var. Yani param hiçbir şeye yetmiyor. Ne alsam bilemedim. Su altmış dinar mı? Evet, şu anda valizlerle birlikte e, tramvay istasyonuna gidiyoruz. Oradan da otogara. Saat şu an dokuzu çeyrek geçiyor. onda otogarda oluruz. on birde otobüsümüz var. Orada oyalanacağız. Bu caddeleri size böyle son kez şöyle gösterelim. Çok uzakta zaten Podgorica'ya. Sabahleyin sınırda oluruz. Onun dışında böyle yani. Tramvaya bineceğiz. Bugün bu tarafı üç defa git gel yapmış olacağız yani. İki yakaya git gel, tramvay, otobüs. <laughs> Biraz baymış durumda. Şimdi geldik işte son çekimler. Buradan yedi numaralı tramvaya gideceğiz ve Yeni Belgrad'a gideceğiz burada. yedi numaraya bineceğiz. beş dakikası var. Belgrad'dan ayrılacağımız için üzücü ve buruk dakikalar yaşıyoruz. Bizim için bir moral bozucu oldu bu durum. İşte iki günden fazla kalırsan bir yerde bağlanırsın. <laughs> O yüzden yavaş yavaş. Polako polako. Ben Türkiye'de bir şehire alıştıktan sonra mesela İstanbul, Antalya, Adana olsun ayrılırken yine bir yerde uzun kalayım. Bir moral bozukluğu oluyor. <coughs> Heyecanla ve moral bozukluğu karışıyor böyle. Numarası da yazmıyor böyle. Belgrad tramvayı. Yol alıyor. Terminale doğru. Tramvayı kapattılar. Tramvaycı bizi bıraktı. Çekti gidiyor. E biz nasıl gideceğiz? Lan bu nasıl sistem böyle, ulaşım sistemi? Bedava binince böyle oluyor demek. <laughs> Ya Rabbi ya. Evet, şimdi biz otobüse gidiyoruz. Burada Belgrad macerası son buldu. Bir sürü video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım. Emek verdik. Bakalım bundan sonra neler göreceğiz. Teşekkürler tekrardan. Hoşça kalın.